Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda makine otomasyon fuarına gideceğiz. İstanbul Fuar Merkezi'nde, İ F M'de. Evet arkadaşlar, Ataköy Şirinevler'de bekliyoruz. Ee, D T M İstanbul Fuar Merkezi'ne gideceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda metromuz geliyor. Gördüğünüz gibi. Birazdan bineceğiz.
Yok, annem eve dönecek ama. Biz Zekeriyaköy.
Fuar merkezinde gösterebilirsin.
Evet arkadaşlar, İstanbul Fuar Merkezi'ne geldik. Otomasyon Makine Teknoloji Fuarı'na geldik. Birazdan fuara giriş yapacağız. Burada postayı gördüğünüz gibi bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, fuarımıza geldik. Salon iki elektrik, elektronik ve enerji otomasyonu. Salon beş altı kaynak robotik kaynak teknolojileri. Salon dört sekiz endüstriyel ve fabrika otomasyon teknolojileri. Salon beş makine otomasyonu ve teknolojileri. Salon altı yedi robotik otomasyon ve dijital fabrika teknolojileri. Biz salon beşten başlayacağız.
Konuşabilirsin.
Arkadaşlar burada e, programla çalışan, yani robotla çalışan gördüğünüz gibi kaynak makinesi bu.
Robotik
Kamerası var gördüğünüz gibi. Karşı ekrandan görebilirsiniz. Arkadaşlar bunlar da manuel kaynak makinesi. Burada gördüğünüz gibi plastikten yapmışlar. Yani dış kabına, içini görebilmek için. Buradan görebilirsiniz içini.
Kaç tane verelim?
Arkadaşlar burada lazer kesimi yapıyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane lazerle küp yapmışlar. Gördüğünüz gibi parça parça.
Milimetrik.
Milimetrik yapıyorlar. Gördüğünüz gibi böyle. Çok küçük yapabilirsiniz. Bak. Gördüğünüz gibi çok milimetrik. Yani şöyle gözükmeyebilir. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar.
Tanıtabilirsin, tanıtabilirsin.
Şu anda ha?
Güzelmiş bunlar. Tanıtabilirsin.
Şu anda O B Robotics Türkiye bu.
iki gigabayt kullanabilirsiniz. İşiniz büyüdü. Ben e, o, orada kullanacağım şeyde sekiz gigabayt RAM'e ihtiyacım var. Hiçbir şey değiştirmeden. Sadece şu, biz, şu bizim compute modülümüzün sekiz gigabaytını alıp direkt olarak oyuna taktığınız altyapısal olarak her şey devam edebiliyor.
Ne diyeyim Mike?
C M beş dediğimiz.
Güzel olur.
E, sensörün sekiz çarpı sekiz altmış dört farklı noktadan ölçüm alıyor.
Hı?
Bu altmış dört farklı, farklı noktadan al-, aldığı ölçümleri size en yakın mesafe ve hacimsel olarak, hani doluluk olarak size gösteriyor. Bir mesafe bilgisi veriyor bak, aslına bakarsanız. Bunları da yazılım üzerinden bakın pikselleri tek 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 görebiliyorsunuz. Örneğin şöyle elinizi bakın, elim şurada. Şu pikseller benim ellerim. Elimi aşağıya veya yukarı hareket ettirdiğimde an ve an piksel olarak da bunları görebiliyorsunuz. Bunun çok güzel bir özelliği var. Atıyorum siz şu bölgeleri algılamak istemiyorsunuz ve şu kenarları algılamak istiyorsunuz.
Hı.
Aynı zamanda bu ortadaki pikselleri yazılım üzerine kapatabiliyorsunuz. Böyle bir güzel bir özelliği de var.
Hı. Hı.
iki metre menzili var. kırk beş dereceye kırk beş derecelik bir algılama açısı var. Yaklaşık iki metrede bir buçuk metreye bir buçuk metrelik bir alanı tarayamış oluyorsunuz kabaca.
Bu motorun görmüş olduğunuz Suzuki Swift motorunun tasarımını ve eğitimini veriyoruz. Modelleme eğitimini yapıyoruz yazılım programında. Sonra C N C ve şu ön tarafta göreceğiniz işleme makinalarıyla bazı parçalarını işliyoruz.
Hı.
Burada mesela gördüğünüz gibi e, fanun frezesi var, tornası var, talma erozyon var. Bazı parçalarını tasarladıktan sonra imalatta işliyoruz. Ve bu şekilde sanal ortamda montajlarını yapıyoruz. Yani gerçek bir motor öğrencilerimiz bu, bu şekilde e, tasarım ve eğitim görmüş oluyor tasarım konularında.
Bu aslında eğitim amaçlı bir motor.
Tabii tabii eğitim amaçlı.
Direkt do- doğrudan e, öğrenciler için.
Biz bunu eğitim amaçlı gerçek bir motoru aldık, kesini aldık. Bunu şu an çalışmıyor ama çalıştığında görebilirsiniz.
Hı?
Sanal ortamda bütün parçalarını çiziyoruz.
Hı?
Çizdikten sonra da bu parçaların hepsini montajlıyoruz sanal ortamda. Ama bazı parçalarını da öğrencilerimize imalatta işletiyoruz. Malzeme alıyoruz. Mesela krankını, pistonunu, buradaki görmüş olduğunuz sipap mekanizmalarını tek tek hepsini imal ediyoruz ki öğrenci hem yap tasarım kabiliyeti gelişiyor, hem imalat kabiliyeti gelişiyor.
Hı?
Özel sektöre eleman hazırlıyoruz.
İsterseniz şey yapalım. İletişim bilginizi alalım. Danışman arkadaş.
Bizim kurucu müdürümüzün de numarasını vereyim size hatta. Mesut Bey, kartınız yok mu sizin? Var var. Kartım var orada.
E, ürününüz nasıl? E, nasıl çalışıyor?
Tabii bizim ürünümüz Monitay, yapay zeka destekli görüntü işleme ve analiz platformu. Mevcuttaki I P kameralara e, herhangi bir donanım yatırımı gerektirmeden hızlıca bağlanarak hem cloud hem de on-prem tarafta kolay entegrasyonla çalışabilmekte. İçerisinde çeşitli modüller bulunuyor. Bunlardan ilki I S G modülü. I S G modülünde K K D, kişisel koruyucu ekipmanları takılı mı, kask, yelek, gözlük gibi bunların anlık tespiti yapılabiliyor. Yine forklift ve yasaklı alan ihlallerinde anlık olarak ilgili kişilere seçilen, e, bildirim kanalıyla WhatsApp, Telegram ya da mail yoluyla anlık bildirim yapabiliyor. Sesli veya görüntülü ikaz sistemlerini devreye sokabiliyor. Bir diğer modülümüz ise kalite kontrol modülü. Burada da akıp giden bir bant üzerinde, e, ürün standartizasyonunu kontrol ediyor. Kırık var mı, boyası kusurlu mu ya da ambalajında kusurlar var mı? Bunların tespitini yapabiliyor. Burada gördüğünüz hız takibi aslında. Ee, yani burada anlık forklift hızlarını ve araç hızlarını tespit edebiliyor. Burada da yine, e, yasaklı alan ihlallerini bildirim olarak gönderebiliyor. Ee, bir de verimlilik modülümüz var. Bu nedir? İşte bir personel, e, bir montajlama işlemini kaç dakikada yaptı, başka bir personel kaç dakikada yaptı, bunun analizini yapabiliyor. E, haftalık, aylık, e, analizlerle görülebiliyor. Tek bir dashboard üzerinden farklı lokasyondaki fabrikaları kontrol edebiliyorlar. Dediğim gibi ilgili kişilere ilgili bildirimleri capture ederek, e, iletiyor ve, e, böylelikle güvenlik zafiyetlerinin de önüne geçilmiş oluyor ve kalite kontrol süreçlerini de standartize hale getirmiş oluyor.
Markayı da göster. Çek.
Bir tane daha gönderdim.
Rotary Knife teknolojisi de ne? Malzeme akarken bıçağın hızının, bıçağın malzemeye değdiği yüzeyin hızının malzemeyle aynı hızda olması. Çünkü eğer bıçak yavaş kalırsa malzeme bıçağın önünde yığılır. Kağıt bıçağın önünde yığılır. Eğer bıçak hızlı giderse bu sefer kesmek yerine kopararak kağıdı e, ayırır. O yüzden kağıtla aynı hızda Gitmesi için işte bıçağın yarı çapını vesaire parametrelerini giriyoruz. O da malzeme akarken o dipteki otuz derecelik bir aralıkta bıçağın malzemeyle aynı hızda çalışıyor.
But uh, if you contact with us, uh, we will give you. I will give you some brochures, uh, some type.
Yes, please. Can I? Uh,
Ha, böyle.
Elek- manyetik alanla çalışıyor. E, shuttle'lar var. E, kamera ürünün üzerindeki barkodu okuyor ve ürünün üzerindeki barkodun e, göre bir path belirliyor. İşte ürünün gitmesi gereken yere. Bu arada diğer shuttle'ların bilgisini de e, kendi içerisinde tutuyor. E, ve buna göre e, ak- akıllı konvöy sistemi nereye gitmesi gerekiyorsa oraya gidiyor gibi. Yani bir şu an e, güncel mesela Amazon ve paketleme yurt dışında kullanılan ürünlerin e, benzeri gibi düşünebilirsiniz.
Arkadaşlar burada elektrikle e, ileri geri sağlanıyor. Yani yukarı aşağı aslında. Delta yazıcılar yani üç D printerlar da aslında bunun gibi çalışıyor. Çalışma mantığı böyle. Bu da aynı elektrikli çalışıyor. Yani elektrik, elektromanyetik. İçinde mekanik hiçbir şey yok. Yani sadece elektrik çalışıyor. Yani bu alanın içi falan boş. Onu söyleyeyim yani. Arkadaşlar burada elektrikli çalışıyor. Yani e, motor falan yok yani mekanik anlamında. E, motor anlamında. Elektrik motor yok. Onun yerine elektriği yani elektromanyetik kullanıyorlar. Bu alanın içi boş. Yani yani hiçbir motor yok aslında. Bundan da görebilirsiniz. Robotlarda kullanmak için uygun bence. Yani motor yerine böyle şey kullanmak biraz daha ideal olabilir. Arkadaşlar burada hiçbir e, motor yok. Motor anlamında sadece elektrikli çalışıyor. Yani e, hava falan da yok yani anlayacağınız. Elektrik kullanarak yani elektromanyetik kullanarak ileri geri yapıyor ve dönmeyi de sağlıyor.
Gerçek ha?
Yok bu.
Duydum.
Hı hı.
Bu bizim kendi yerli üretimimiz.
Gördüğünüz gibi bu jeneratör. İşte yanmalı motor var.
Güzel.
Dizel. Bu da yanında elektrik motoru var. Bu şu anda kabinsiz hali.
Türk malı.
Türk malı Başak Başak traktör. Şöyle görebilirsiniz buradan. Başak traktör.
Yüzde yüz yerli.
yüzde yüz yerli. Arkadaşlar. Yani bak. Ama şöyle Bunda da aynı şeyi kullanıyor.
Çalışıyor mu da?
Evet arkadaşlar, bu jeneratör. Ama jeneratörde şu anda şeyimiz yok. Yani elektrik motoru yok şu anda. Volana bağlı, yani şurası volan. Bu bağlı bir elektrik motoru yok. Ama bu normalde bu jeneratör. Dış radyatör falan var, yani soğutma sistemiyle alakalı. Burada da motorumuz var. Burada da bir küçüğü. Bir tık küçüğü var. Gördüğünüz gibi.